Herkese merhaba. Müptedi Mustafa YouTube kanalında yeni bir videoyla sizlerle birlikteyim. Malum bugün salı, kitap önerisi. Güzel bir kitap önerisinde bulunacağım. Harika mottolar hazırladım. Bir de ilk defa yapacağım. Bu videonun sonunda sizlere güzel bir şiir okuyacağım. Bazı arkadaşlarım güzel şiir okuduğumu söylediler. Bunu da sizin teveccühünüze sunacağım. Bu şiir okumam sonunda videonun altına bununla ilgili de bir yorum yaparsanız çok sevinirim ve mutlu olurum. Bugün öncelikle şunu ifade etmek isterim. Geçen bir arkadaşım bana onu söyledi. Dedi ki ya Mustafa sen dedi her zaman pozitifsin videolarda. Paylaşımlarında Twitter'da öyle. İşte ne bileyim Instagram storylerinde öyle. Bu arada Instagram'da da beni takip etmek isteyen olursa da sevgili dostlarım müptedi_Mustafa olarak yazarsanız Instagram'ımın aynı zamanda linkini YouTube videosunun açıklama kısmında yazacağım. Sorularınıza DM'den oradan sorabilirsiniz. Öyle dedi bana, yani çok pozitif görünüyorsun. Gerçekten öyle misin? Vallahi dedim işte bu. Yani işte eti budu bu. Pozitifim. Neden pozitifim biliyor musunuz? İnsanların hayatı sevmesi lazım. İnsanların öncelikle kendini sevmesi lazım arkadaşlar. İnsan kendini sevmeden başkasını sevemez. İnsan kendisiyle barışık olmadan başkası da barışık olamaz. İnsan hayatı sevmezse hayat da o insanı sevmez. Sen Allah'ı sevmezsen Allah da seni sevmez. Bunların hepsi bir alışveriştir. Anlatabiliyor muyum? Ve ben her sabah uyandığımda şöyle bir olumlamayla uyanıyorum. Daha önce çok ilk videolarımda bu olumlamadan bahsetmiştim. Aslında her videoda öyle başlamak lazım ama takipçileri de bıkmak ve bıktırmak ve usandırmak istemedim ama bugün gelin hadi bu olumlamayı bir kere daha yapalım. Bilmem gereken her şey bana gösterilir. İhtiyacım olan her şey ama her şey en mükemmel zamanda ve yerde bana gelir. Hayat bir neşe kaynağıdır. İçi sevgiyle doludur. Seviyorum, sevilebilirim ve seviliyorum. Sağlıklıyım ve enerji doluyum. Yöneldiğim her yere bereket saçarım. Değişmeye ve büyümeye niyetliyim. Ve benim dünyamda her şey yolunda. Elhamdülillah diyorum. Çünkü neden? Bana bu güzel hayatı bahşeden, bana sağlığı, sıhhati, güzel nefesi, güzel şeyler yemeyi, eşim, çocuğum, ailem, sevdiklerim, bütün bu hayatı bana bahşeden Allah'a da her gün değil mi şükretmek, yani teşekkür etmek gerekiyor. Peki bugünkü videomuz ne? Konusu ne? Şöyle bir soru sormak istiyorum size. Her gün sabah uyandığınızda komodinin üstüne veyahut da etijerinizin üstüne 86.400 TL para bırakacaklar. Ve uyanıyorsunuz, para hazır. Ve size diyecekler ki bu parayı sana her gün veriyoruz ama bir şartla. Akşam gece 12'de Cinderella'nın arabası kabak olmadan, işte faytoncusu ördeğe kaza dönüşmeden hiçbir lirasını dahi bırakmayacaksın. Bir saniye.
Kural bu. Eğer 1 lira dahi arttırırsan ertesi güne devretmediği gibi geri sana bu paraları alırız. Ertesi gün neticenin üzerinde böyle bir para göremezsin deseler şöyle duyar gibiyim içinizden. Vay be, paraya bak ya. Sen bana onu ver, ben o parayı bir ezerim. Ben onu bir harcarım inceden dediğinizi duyar gibiyim. 86.400 lira gerçekten bizler gibi henüz maddi anlamda çok zengin olmamış insanlar için korkunç para, büyük para. Her gün bu parayı alıyorsunuz, eziyorsunuz, yiyorsunuz. AVM'ler, markalar, yeme, içme, araba, o, bu, makyaj malzemesi, şu, bu. Fakat size temin ederim ki kimine göre bir ay sonra, kimine göre 10 gün sonra, kimine göre bir sene sonra artık o parayı harcayabilecek bir durumunuz kalmayacak ve eninde sonunda akşam 12 olduğunda artık o parayı harcayamadığınızı göreceksiniz. Peki 86.400 lira nedir sevgili kardeşlerim? 86.400 TL aslında Allah'ın size her sabah uyandığınızda bahşettiği 86.400 saniyedir ve 24 saate tekamül eder. 24 saatlik bir yaşamın gece 12 gong vurduğu zaman ertesi güne devri diye bir şey yoktur. John Maxwell'in dediği gibi her gün uyandığımda o gün, o güne dair yeni bir şey öğrenmediysem kesinlikle zarardayım ve ben o günü yaşanmamış kabul ederim der Amerika'nın çok ünlü motivasyon konuşmacısı ve 74 tane kitap yazmış. Sırf 4 tane kitabı New York bestseller'de zirvede kalmış. Onun da kitaplarından Türkiye'de bilinen 4 tanesini okudum. Onları da ileriki videolarda sizlere önereceğim. Ama şu çok net sevgili kardeşlerim. 86.400 saniyeyi her sabah uyandığımızda Allah bize bunu veriyor ve diyor ki hadi bakalım kulum, bunu değerlendir. Bunu değerlendirmenin nasıl ve ne şekilde olacağını tamamen sana bırakıyorum. Ama ertesi gün operatörlerdeki tarife paketleri gibi bir sonraki aya ya da devretmiyor. Ertesi güne devretmiyor. Peki bunun için ne yapacağız? Şimdi dünyada 86.400 saniyenin çok değerli olduğunu aramızda bilen ve bunu bilerek yaşamış, hayata çok derin izler bırakmış, büyük başarılar elde etmiş insanlar var. İşte bunlardan size bildiğiniz birkaç insanı saymak istiyorum. Apple'ın CEO'su, yani şu an elinizdeki telefonlarla beni izleyenler arasından Apple kullananlar bir el kaldırsın, bir göreyim. Videonun altına bir yazın. Bu Apple'ın sahibi biliyorsunuz 2011 yılında pankreas kanserinden Steve Jobs aramızdan ayrıldı ve veliahtı olarak kendisinden sonra bir CEO yani genel müdür önermişti yönetim kuruluna ve o günden beri, yani 2011'den beri 9 senedir Tim Cook diye bir adam bu şirketin başında genel müdür yani CEO olarak çalışıyor.
Diyeceksiniz ki konumuzla ne alakası var? Bu adam her gün sabahleyin, gece, sabah diyoruz da bizim için gece 3.30'da uyanıyor. İlk e-mailini, hani diyorlar ya e-mailini 4.30'da şirketin alt yöneticilerine atıyor. 4.30'daki o maile cevap vermesene bir. Hadi bakalım. Güya mesai 8'de 9'da başlıyor. Ama adam ilk e-mailini 4.30'da atıyor. Düşünebiliyor musunuz? Kendisine sorduklarında neden bu kadar gün erken başlıyorsunuz? Hayat çok kısa. Ben bu hayatı çok iyi değerlendirmem lazım. Verimli olmam lazım. Şu an şirketimin bütün çıkarttığı ürünlerde işte Mac olsun, Apple olsun, iPod neyse ne yani. İşte MacBook Air'ler şu an dünyada ve Türkiye'de birçok ürününü herkes kullanıyor. Ve çok pahalı olmasına rağmen insanlar sıraya giriyor ve şöyle bir yorumu var. Diyor ki ben bizim ürünümüzü kullanan kullanıcılara bir sonraki ürünün daha verimli, daha kaliteli olmasını istiyorum. Bu yüzden güne erken başlamam lazım diyor. Bir başka kişi benim eski genel müdürüm, Turkcell'de birlikte uzun yıllar çalıştık. Süreyya Ciliv. Hala da kendisiyle görüşüyorum. Ona da buradan bir sevgilerimi iletiyorum. Güne başladığı saat sabah 5.30, bilemediniz 5.45, 6 değil. Nereden mi biliyorum? Çok önemli profesörlerle sabahleyin şirketin çalışanlarının eğitimini üzerine sohbetler yapacağı zaman bana eğitim vermiş çok ünlü bir profesör bir gün Turkcell'de bize eğitim verirken <laughs> dedi ki ya dedi şirketinizin genel müdüründen bir kahvaltıdan sonra bir randevu istedim. Hani sabah 8-9 gibi dedi. Bana dedi sabahleyin 6.30'da kahvaltıda buluşalım dedi. Dedim ki dedi efendim yani sabah 6.30 mu? Evet. Ben sabahleyin işte 5'te kalkacağım bugün. Belgrad'da biraz koşacağım. Güzel bir portakal suyu, bir taze kızarmış ekmek, biraz peynir ve 6.30'da kahvemi yudumlarken seninle bu toplantıyı yapabilirim dedi ve ben ilk defa dedi <laughs> bir profesör olarak sabahın 6.30'unda, hadi bilemedin 7 olsun, bu saatte kalktım ve onunla bir toplantıya katıldım dedi. Yine bir başka örnek, geçen işte bir ay bile olmadı, uzaya tekrar Amerika ilk defa yıllar sonra, yani 9 yıl sonra iki tane astronotunu SpaceX, yani Elon Musk'ın kurduğu şirketin, yani bir özel bir firma tarafından NASA destekli astronot gönderen Elon Musk'ın ilk başarı öyküsü, 28 yaşında 200 milyon dolar kazandığında kendisine sordular, başarıyı nasıl elde ettin? 23 saat çalışıyorum, 1 saat uyuyorum dedi. Peki bu kadar güzel anekdotlar verdikten sonra bir kitap önermek lazım değil mi? Biliyorsunuz benim videolarımda anlattığım hikayelerle kitapların birbirine uyumlu olması gerekiyor. İşte kitabın adı Sadece Aptallar 8 Saat Uyur. Ya.
Bu arada o aptallardan biri benim. <laughs> Yani üzülerek söylüyorum yani şimdi ne diyeyim ya, çok uyuyorum abi. İkizim benden bu konuda acayip şikayetçi. Diyor ki çok uyuyorsun, çok uyuyorsun ama ben gece yaşıyorum, gündüz uyuyorum. Ben toplamda hesap ettim 7 bilemediniz 7,5 saat uyuyorum. Bence sadece Aptallar 8 saat uyur kitabına ben de uyuyorum. Yani 86.400 saniyeyi ben de hani iğneyi kendine, çuvaldızı başkasına batır derler. Ben de gerçekten bunu çok efektif kullandığımı söyleyemem. Çünkü bir kitap okuyorum. O kitabı şimdi söylemeyeceğim. Bitince onu da videomda tavsiye edeceğim. Bütün önemli insanlar, dünyada başarılı olan insanların uykudan uyandığı saat 5.30 bilemediniz 6. Bu arada Müslüman bir ülkeyiz. Sabah namazına kalktığımızı düşünürsek bizim zaten o saatlerde kalkmış olmamız gerekiyor. Ama kalkmıyorsak demek ki bu ülkede namaz da kılınmıyor. Bir de böyle de bir sorun var. Peki diyeceksiniz ki sadece Aptallar 8 saat uyur kitabında ne anlatılıyor? Bir Kendi diye bir erkek çocuğuyla kendisinin o yatak odasına girmiş bir cin lambasından çıkan o sihirli lamba var ya, o lambadan çıkan bir cinle kendi aralarında geçen bir diyalogla roman tadında çok güzel bir kitap. Ben çok severek okumuştum. Beni düşünmeye sevk etti. Az uyumanın öneminden bahsetti. Ama kitapta katılmadığım, sizlerin de aynı şeyi düşündüğünüz bir şey söylemek istiyorum. Nedir o? Bütün ünlü insanlar ve başarılı olmuş insanlar evet 5.30'da, 5'te, 6'da kalkıyorlar. Ama günümüz çalışma prensiplerine aykırı olarak 1800'lü yıllardan bugüne kadar hep şunu yapmışlar. Şekerleme. Maalesef özel sektörde veyahut da kurumlarda çalışan memurlar, polisler, hemşireler, işte özel şirketlerde çalışan bu ilaç firmaları, şunlar bunlar, buralarda çalışan insanların böyle bir şansı var mı sizce? Yani sabahleyin hadi 6.30-7'de özellikle İstanbul'da olanlar erkenden kalkıyorlar, yaldır yaldır akşam 5'e kadar direksiyon sallıyor, çalışıyor falan. Hangi şirket ona ara molada bir şekerleme imkanı veriyor? İşte bunu keşfetmiş ve fark etmiş bir ülke var. Maalesef yine bu ülke biz değiliz. Japonya. Japonya'da önemli, büyük ve çok fazla çalışanı olan şirketin bir tanesi kendisi bir araştırma yapıyor. Neden diyor, öğle yemeği molalarından sonra benim çalışanlarımda ciddi bir efor kaybı oluyor diye düşünüyor ve mola süresinde bir farklılığa gidiyor. Bir saatlik molayı belki biraz daha arttırıyor, tam hatırlamıyorum ama bir kısmında spor, diğer kısmında uyuyabilecekleri uyku alanları yapıyor şirketin içine. Yanlış duymadınız. Ve mutlaka ya spor yapacak, yediğini eritecek, tekrar harekete geçecek ya da gidip uyuyacak ya da her ikisini birden yapacak. Yani hem biraz yürüyüş yapacak koşu bandında, ondan sonra gelip uyuyacak. Şekerleme çok önemli. O yüzden bu kitabı okurken sizin de benim gibi katılmayacağınız yer burası olabilir. Çünkü ben dünyada başarılı olmuş bütün insanların Hepsinin çok erken kalktığını biliyorum ama öğleden sonra söyle mesela 2 gibi, 3 gibi, 4 gibi mutlaka şekerleme yaptıklarını görüyorum. Bir tane Türkiye'den bir örnek vereyim. Acun Ilıcalı. Acun Ilıcalı'ya sordular. Sen maaşlı bir işi bırakmanın temel nedeni neydi? Yani kendi işini kurma fikri sende nereden oluştu dediler. Uyku sorunum dedi. Nasıl yani dediler ya? Nasıl uyku sorunu? Gece yaşayan bir adam benim gibi Acun Ilıcalı. Gece 4.30'da yatıyorum. Sabah 10.30'da kalkarım. Ama öğleden sonra 3-3.30'da yarım saat bilemeniz bir saat şekerleme yapmazsam ayakta kalamam dedi. Sırf bunu dedi uyumlayabilmek için ben kendi işimi kurdum. Şimdi uçağıyla seyahat ederken, bir yerden bir yere giderken, bir şey yaparken saat 3, 3.30 dedim mi Acun Ilıcalı her yerde uyuyor ve kendini uyumak zorunda hissediyor. Gece yaşıyor, gündüz çalışıyor. Demek ki neymiş? İnsanların belli konfor alanlarını oluşturduktan sonra verimli olabiliyorlar. Kitap yazabiliyorlar, şiir yazabiliyorlar, çok güzel mucitlik yapabiliyorlar. Büyük başarılara imza atabiliyorlar ama iki şeyden geçiyor, pardon üç şeyden geçiyor. Bir, güne çok erken başlayacaksın. İki, öğleden sonra mutlaka şekerleme yapacaksın. Üç, senin ayakta tutacak bir maddi alan sağlayacaksın ki faturalarını ödeyebilesin, ayakta kalabilesin ve hayallerini gerçekleştirebilesin. Şimdi videonun sonuna geldim ama söz verdiğim gibi bir şiir okumak istiyorum. Bu da bugün bu videonun bir yeniliği olsun. Eğer bu şiiri okumamı beğenirseniz videonun altına yorumlar yapın ki çok güzel bir şiir kitabı. Bunu da kızım almıştı. Cahit Sıtkı Tarancı'nın 35 yaş bütün şiirleri kitabı. Ben bunun daha henüz okumadım ama burada bir şiir fark ettim. Onu da müsaade ederseniz sizlerle paylaşmak istiyorum. Şiirin adı Gel Çadır Kur. Hiçbir kuşun üstüne konmadığı bir ağaç. Ömrüm, ne diye kondun bu ağacın üstüne? Sana kim dedi ömrüm kuşa, şarkıya muhtaç? Hiçbir kuşun üstüne konmadığı bir ağaç. Her gün başka ahenkte söylediğin şarkılar inandırmıştı beni ömrümün düğününe. Ne yazık. Şimdi her dal hasretinle hışırdar. Ah, nasıl inanmıştım ömrümün düğününe. Rüzgar bir cellat gibi sallarken satırını, yapraklar dökülüyor. Günler bir bir düşüyor. Kupkuru bir gövdeye ümitler üşüşüyor. Hayat bir cellat gibi sallıyor satırını. Gel yine gölgemde kur ömrünün çadırını. Sen ki benim şeklini sevdiğim ilkbaharsın. Bir doğdun bir de batma, hayatıma kıyarsın. Gel yine gönlümde kur gönlünün çadırını. Muhit, Nisan 1931. Evet sevgili dostlarım, bu güzel şiirden sonra artık videoyu bitirme vakti. Cuma günkü videomda görüşmek üzere. Sizleri emanetleri kaybolmayan Allah'a emanet ediyorum. Bu videoları beğeniyorsanız abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve eşinize ve dostunuza paylaşmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.